Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Boğaziçi Üniversitesi Fizik 201 sorularından ikincisini çözeceğiz. Belirli bir elektrik alanı altında bir kübik bir şeklimiz var, cismimiz var. Bu cismin yüzeylerinden geçen, aslında her bir yüzeyinden geçen akı ifadesini, elektriksel akı ifadesini bulmamız isteniyor. Öncelikle elektrik alanına baktığımız zaman X, I, B, Y, J. Yani şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hem bu yönde hem J yönünde var. O zaman şöyle bir elektrik alan var diyebiliriz, değil mi? Şöyle bir elektrik alan geliyor. Bu şeye doğru yayılmış. Yani her birinde artan azalan şeklinde gidiyor. Şöyle bir elektrik alanı tasvir yapabiliriz. Tabii ki buradaki gösterdiğim şey sadece bir tasvir. Tam olarak böyle bir ifade olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü X ile Y ifadesine göre değişiyor. Ve orada gördüğünüz gibi sabitler var. C ve B gibi sabitler var. O zaman akıları tek tek düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar bu tip sorularda. Ne yapacağız? Buradaki akıları tek tek düşünecek olursak aslında yüzeylere bölmemiz gerekiyor, değil mi? Mesela şurası birinci yüzey olsun. Yan yüzeye ikinci yüzey diyelim. Sol taraftakine üçüncü yüzey diyelim. Alt taraftakine bakarsak alt taraftakine dördüncü yüzey diyelim. Kaldı mı başka yüzeyimiz? Şu bu taraftaki beşinci yüzey olsun. Yukarıdaki de altıncı yüzey olsun. Bunları tek tek düşünebiliriz ama bunları her birini tek tek hesaplamak yerine zaten hangilerine katkı geldiğini, hangilerinden katkı gelmediğini düşünerek de düşünebiliriz. Şimdi elektrik alan böyle geldiğine göre, elektrik alanımız böyle olduğuna göre tek tek her birini düşünebiliriz. Öncelikle akımızın ifadesini düşünmemiz lazım. Maxwell'in yasalarından, değil mi? Birinci yasa Gauss yasası olarak biliniyor. Ne diyordu? Bir elektrik akı yani E çarpı dA olarak tanımlanıyor. Ve aynı zamanda bu elektrik akı neye eşit oluyor arkadaşlar? Q iç bölü epsilon 0'a eşit olmuş oluyor. O zaman bizim buradaki Q3 bölü epsilon 0 aynı zamanda ne yazabiliriz? Şuradaki E dA ifadesi için DA'yı yazacak olursak DA dediğimiz şey ne olacak? Tabii ki de buradaki DA bir yüzey vektörü. Her bir yüzeye dik olan vektör ifademiz. Bu DA vektörünü veriyor. Ve biz bu DA vektörünü ne yazabiliyoruz? N normal vektör cinsinden yazacak olursak N çarpı DA şeklinde yazabiliyoruz. O zaman şöyle yazalım. N çarpı DA şeklinde yazabiliyorsak N DA, yine burada elektrik alanımız var. Elektrik alan, bu integrali alırsak phi'yi bulabileceğimizi, burada elektriksel akıyı bulabileceğimizi söyleyebiliriz. O zaman bu integralle uğraşıyor olacağız. O zaman her birinde işte artık ne kadarsa düşüneceğiz. Öncelikle birinci yüzeyden başlayalım.
Birinci yüzey. Birinci yüzey için düşünecek olursak x ifademiz birinci yüzeyde nedir? Birinci yüzey arkada olduğuna göre şöyle yapalım. Burası x ifadesi olsun. Değil mi? Burası y ifadesi olsun. Yine burası z ifadesi bize. O zaman x ifademiz buradan oluyor. 0 oluyor. O zaman buradan şöyle düşünelim. X eşit 0. Y'ye baktığımız zaman ne oluyor? Y eşittir A. Yani buradaki ifade için Y eşittir A. O zaman buradan elektrik alana bakarsak sadece neredeki katkısına bakıyoruz? Y'deki katkısına bakıyoruz. Bu da ne olacak? B, Y, J olmuş olacak. Peki normal vektörümüz ne yönde doğru? Normal vektörümüz bu yönde doğru değil mi? O zaman normal vektörümüz X yönünde olmadı mı? Oldu. N eşittir eksi i yönünde olmuş oldu. Yani buradan dışarı doğru. Şu yönde bir normal vektörümüz var. Eksi i yönünde. O zaman eksi i yönünde bir normal vektörümüz varsa zaten arkadaşlar ne yapabiliriz? Bunu şeyden düşünebiliriz. Akı ifadesini buradan düşünebiliriz. O zaman akıyı yazacak olursak akı eşittir. Yani buradaki elektrik akımıza bakıyoruz. İntegral elektrik alanımız çarpı normal vektörümüz çarpı DA'mız oluyor. O zaman burası B, Y, J skaler I gibi düşünecek olursak Y ile i'nin skaler çarpımı 0 vereceğinden burası ne olacak? 0 gelecek. O zaman birinci yüzeyden arka yüzeyden herhangi bir katkı gelmiyor. Gelelim ikinci yüzeyimize. Yan yüzeyimize bakıyoruz. Yan yüzeyde elektrik alanı doğrudan n'i yazabilirim. N'e baktığım zaman n eşittir ne oluyor? Buradaki sağ taraftaki yüzey için n değerimiz sadece y oluyor değil mi? Yani n değerini y'ye göre yazabiliyoruz. Y yönünde çünkü. O zaman j yazabiliriz değil mi? N vektörümüz j vektörüne eşit olmuş oluyor. Aynı zamanda n'i yazdığımıza göre bir de şey yazmamız lazım. X'in değerini yazmamız lazım. Burada x değerimiz ne olur? Bu yüzeyde baktığımız zaman x değerimizin a'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ama y değerimiz daha olur. X eşittir a, y de eşittir a olur. Sonra buradan elektrik alanımız ne gelir? E eşittir C, X, I vardı. Artı B, yine buradan B, Y, J diyelim. Yine buradaki ifade gelir. Ve zaten bir vektörü yazmış olduk. O zaman integrali alacağız. İntegral E çarpı şöyle yapalım. E vektörel ne geliyor? J yönündeki bileşenden sadece katkı geliyor. Çünkü buradaki J ile çarpıyorum. DA oluyor. J ile geldiği zaman B, Y ifadesi geliyor. Nerede entegre ediyorum? Sıfırdan A'ya entegre ettiğim için yine çünkü bu alansal bir ifade olduğunu düşünürsek bu alan integrali ne gelecektir? Bunun alanını düşünelim. A çarpı, yani buradaki ifade A çarpı onun alanı A kare Şurası A kare. Burada da bir yine aynı şekilde BY ifadesine bakarsak, şuradaki BY ifadesine bakıyorum. Bu ifade ne gelir? A kare çarpı alan integrali çünkü çarpı A gelir değil mi? O zaman burası B zaten sabit dışarı çıktı. B şey geldi, A geldi. A'ya göre integral aldık. B, Y, A küp geldi. Buradaki şey B, A küp direkt yazabilirim. Yani buradaki ifade yerine B çarpı A küp yazabilirim. Elektriksel akı ifademizi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi 3'e geçelim. 3'te sol yöndeyiz. Şimdi sol yöne baktığımız zaman burada göreceğim şey şu. X eşittir A, Y eşit 0. Değil mi? Elektrik alan ifadesine baktığımız zaman da yine Y eşittir 0 için yazıyoruz. Peki elektrik alan ifademiz yine ne olur? İntegral E çarpı. Şimdi bu elektrik alan ifademiz değil tabii ki de. Elektriksel akı ifademize bakıyoruz. Elektrik akı ifademiz ne olacak arkadaşlar? İntegral E N D A. N'i nasıl yazacağız? Bakalım N burada bu yöne doğru. O zaman N'imiz ne oldu? Şu yöne doğru olduğu için eksi J oldu değil mi? N'imiz eksi J oldu. O zaman N eşittir eksi J. Güzel. E ifademizi yazalım. E N. Burada ne yapıyorum? Bu taraf için E N N ifadesi geliyor. D A geliyor. Şimdi buraya baktığımız zaman E'yi yazarsak sadece x yönündeki bileşene bakacağız. Buradaki olduğu için. O zaman C, X, I buradaki J yönünde. Yani burası integral C, X, I, J, D, A'dan 0 gelmiş oldu. Gelelim dördüncü yüzeyimize. Şimdi dördüncü yüzeyimiz nerede? Alt yüzey, altta kalan yüzey, aşağıda kalan yüzey. Alt yüzeyimize baktığımız zaman ne oluyor? Burada yine Z eşit 0 olmuş oldu. Z eşittir 0 için elektrik alanımız neydi? C, X, I artı B, Y, J gelmiş oldu. Peki N ne olmuş oldu? Eksi K olmuş oldu değil mi? Çünkü aşağı doğru iniyor. Elimiz eksi K olduğuna göre C, X, I artı B, Y, J ifadesinden ne gelecek? Buradan da yine 0 gelecek. Bunu artık yazabiliriz. Şimdi 5. yüzeyimize bakalım. 5. yüzeyimiz neredeydi? Yukarı üst tarafa bakmamız gerekiyor. Burada da ne oluyor? X eşittir A oluyor. Yukarı tarafta olduğu için. Y eşittir A oluyor. Yine aynı şekilde. O zaman buradan elektrik alan ifademiz C, A, I artı B, Y, J olmuş oldu. N ne yönde olmuş oldu peki? Yukarı doğru olduğuna göre yine üst yüzey için bakıyorum. Evet. Burada artı K yönünde olmuş oldu. Artı K yönünde olmuş oldu. Evet. Bunda yine artı K yönünde olduğunu görmüş olduk. O zaman buradan da yine fi 0 gelmiş oldu. Sonuca bakalım. 6. 6. ne tarafta? Heh, bu tarafta değil mi? Bizim bize doğru olan tarafta. Ona şey yapalım. Yine şuradan ne gelir? Yine x eşittir a oldu. Bunun y'si ne peki? Şöyle düşünelim. Bize doğru olan tarafta x eşittir a oldu. Y'si ne oldu? Y'sinin bir önemi yok burada. Sadece x eşittir a için bakabiliriz. Çünkü zaten y'deki uzanımına bakmıyoruz. Plane'e baktığımız için buradan buraya geliyor. X a kadar yol alıyor. Yandakine çok umursamıyorum. Elektrik alanımı yine aynı şekilde yazıyorum. C, A, I artı B, Y, J şeklinde yazıyorum. Yine şey vektörüm ne yöne doğru? N vektörüm I yönünde değil mi? Bu yöne doğru. Yani bana doğru geliyor. I yönünde olmuş oldu. Yapmam gereken şey artık akıyı bulmak. Fi ne olmuş oldu? Yine buradan integral sadece i yönündeki bileşeni alıyoruz. C, A, D, A oldu. I çarpı N. I çarpı I 0 geldi. 1 geldi. C, A, D, A geldi. Şimdi D, A integralimizden A kare A'dan A kare çarpı A C çarpı A küp. Yani burası A çarpı buranın alanı. Yani o yüzeyin alanı. A'ya A'lık bir alan olduğuna göre bu alan integrali A, A ne gelecek? Buradan A kare gelecek. Yani hatta isterseniz şurayı şöyle de yazabilirsiniz. Şuradaki ifadenin tamamı C A'yı sabit gibi düşünüp dışarıda alabilirsiniz. D A integralinin kendisi zaten bu bir alan. Buradaki A sabit olan değer yani. Öyle düşünebilirsiniz. A, A kendisi bir alan verecek. A kare çarpı A yapıyorum. A küp yapıyor. C çarpı A küp. O zaman aslında buradaki akımızı şöyle hesaplayabiliyor muyuz? Akı değerimiz C A küp artı B A küp.
Bu bizim akı değerimiz oluyor. Evet, bize ne soruyordu bir de? B total charge in the cube. Yine elektrik alanı bildiğimize, akıyı bildiğimize göre yani phi'nin eşit olduğunu biliyorum. Q bölü epsilon 0. Epsilon 0'ı buraya aldım. Epsilon 0 çarpı phi bize Q'yu verecek yine Maxwell yasalarından. Epsilon 0 çarpı C A küp artı B A küp bize Q iç değerini vermiş oldu. O zaman biz burada içerideki yükün ifadesini bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.